Çok az kaldı. Yıllardır beklediğim o ana çok az kaldı.
Emin misin? Bu işin geri dönüşü yok kardeşim.
Eminim tabii. Emiroğulları yüzünden her şeyimi kaybettim ben. Annemi, babamı, kardeşimi, her şeyimi kaybettim. Onlarla birlikte ben de öldüm. Ben de mahvoldum. Yıllardır beklediğim o ana çok az kaldı. Fitil fitil getireceğim burunlarından.
Bak kardeşim, seni severim. Destekçinim de. Ama olan suçsuz günahsız bir kızı olacak.
Benim annemin babamın ne suçu vardı? Ya günahsız kardeşim? Öldü mü kaldı mı onu bile bilmiyorum. Bana yapılanların intikamını alacağım. Karşımda kim olursa olsun gözünün yaşına bile bakmadan ailemin intikamını alacağım.